Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu anda bilgisayarın, sistemin başındayım. Öyle bir takılıyorum. Bugün öğleden sonra biraz işlerim var. Ondan sonra da idmana gideceğim arkadaşlar. Şimdi yine mister Guru'muz uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Ama tam etkinlikten bir gün önce video yayınladım arkadaşlar. Ve videoda kendisiyle alakalı yorumlarımı yaptım. Onu bir izleyelim bakalım neler demişim.
Gözüken herhangi bir görseli, videosu var mı? Maalesef ki yok. Hikayelerde de bir şey yok. Yarışıp yarışmayacağı konusunda herhangi bir bilgi yok. Ama en son kondisyon bu. Sırtı çok boş arkadaşlar. Standart bir fizik var esasında ortada. Göğüs inanılmaz boş. Dolu durmuyor. Ee, kat mı kat, bir problem yok. Cutting'i güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ama standart bir fizik, fiziği var.
Evet. Şimdi videomu eğer izliyorsanız beğenmeyi, aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsanız lütfen takip almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bakın ben <laughs> yıllardır aynı şeyleri dilimin döndüğü kadar belli perspektif içerisinde işimle alakalı yorumlamaya çalışıyorum. Dışarıdan belli bir kitle de bilmişlik yapıp bunları çürütmeye çalışıyor. Arkadaşlar, Emilio Martinez'le de konuşsan, Steve'le de konuşsan, Leona Burton'la da konuşsan, Tom Knight'la da konuşsan, Amir Riyazi'yle de konuşsan, kime gidersen git aynı şeyi söyleyecek. Ben de aynı şeyi söylüyorum sana. Çünkü benim işim bu. Podyuma çıkmadan önce göğsünün boş olduğunu, sırtının boş olduğunu, genel bir fiziğin olduğunu ve bunların inşa edilmesi gerektiğinden zaten bahsettim. Kalkıp çok güzel bir bilinç sergilemişsin. O bilincin üzerine de gidip bunlardan feedback almışsın. Ben senin olsam o feedback'i orada alanda alırdım. O apayrı bir şey. Mesaj atmazdım yani. Hatta giderdim bir de selfie falan çektirirdim. Tabii bunlar bana göre değil. Hatta bununla alakalı bana yorum da yapan var. Ya onları tanıyorsan niye hiç resmi yok filan. Olmadığını nereden biliyorsun? Neden paylaşmam mı gerekiyor? Ulan bu ülkede kimlere laflar sarf ettiniz? Adamların çoluğu çocuğu çıktı kaç yaşında. Neler dediniz? Utanmaktan sıkılmıyorsunuz. Da sorun şurada. İnsanlar kendini sizlere özel hayatlarıyla ispat etmek zorunda değil. Sizler hayatınızı aleni bir şekilde teşhir edebilirsiniz. Sizler benim söz, söz, e, özel hayatımı kaç sefer gördünüz? Göstermem ki.
Niye göstereyim özel hayatımı? Özel alanımı neden göstereyim? Neden sunayım? Bu benim özel alanım. Burası da işim. İşimle ilgili yorum yapıyorum. İşimle ilgili yorumlarla beraber bak ne güzel. Benim verdiğim feedback'i etkinlikten önce Emilio Martinez'den ve Steve'den almışsın. Çok güzel yapmışsın. Beni de tasdiklediğin için çok teşekkür ediyorum. Beni yüceltmişsin. Yüceltmeye de devam edin. Özellikle haterlarım. Beni konuşmaya devam edin. Çünkü sizler beni konuştukça bakalım bu adam ne diyor, bu adam kimmiş diyenler oldukça, beni izlemeye geldikçe ulan bu adamlar böyle konuşuyor ama adamın dediği her şey doğru. Her şeyde haklı çıkıyor. Bilgi doğrultusunda donelerim hep gerçek. Hiçbir yerde, hiçbir noktada yanıltmadım sizi. He, ufak istisnalar var mı? Biz de insan evladıyız. Biz de insan evladıyız ama bir yere kadar. Bir yere kadar. Burada bu videoda çekmemin sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten egomu okşadın. Gerçekten egomu okşadın. Neden mi egomu okşadın? Yahu arkadaşım, Steve'e gidip sormuşsun. Benim söylediğimi söylemiş. Emilio'ya sormuşsun. Benim söylediğimi söylemiş. Başkasına da gitsen aynısını söyleyecek. Ve bir diğer konu. Burada esasında bir diğer konu. Bir diğer konuda ne biliyor musunuz? İki farklı noktada hem Amerika'da hem İspanya'da olan başhakemin aynı noktada birleşmesi. Aynı noktada birleşmesi. Yani burada hiçbir hakem ne birbirini çürütür ne birbirine farklı yorumlar sarf eder. Özellikle üstüne ters düşecek hiçbir yorumda sarf etmez. Çünkü göz aynı göz. Zaten profesyonellik bu. Göz aynı göz olacak. İstek aynı istek olacak. Eğer federasyon yapımızın altında N P C'nin ve Pro Lig'in altında farklı vizyonlarda, farklı bakış açılarında ortalığı çürütecek birisi varsa zaten bizim komitemizde yer alamıyor. Onun için biz baktığımız zaman aynı şeyi görüyoruz. Aynı şeyi yorumluyoruz. Aynı şeye bakıyoruz. Aynı şeyi istiyoruz. Siz ve sporcular buna uymak zorundasınız. Mantık bu zaten. Çünkü bu federasyon yapısının adı N P C. Diğer açılımıyla Profesyonel Ligi I F B Pro Lig. Bitti. Bu kadar. Uzatılacak hiçbir şey yok. Ama teşekkür ediyorum Emilio'dan tasdik aldığın ve tekrardan da açık konuşmak gerekirse Steve'den de tasdik aldığın için kutluyorum. Bana da bu şekilde esasında istemeden de olsa prim kazandırdığın için de teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı cumalar, bol bereketli umarım bir hafta geçirmişsinizdir. Şimdiden de iyi tatiller diyorum sevgili dostlar. Belki hafta sonunda canlı yayın yaparız. Hepinizi seviyorum, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, sporsuz kalmayın ve mazeret üretmeyin. Bay bay.